Bu parçaya göre arı-, arıların iletişimi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş Ö S Y M. Arılar birbirleriyle iletişim içine giren varlıklardır. Yeter. Bu durumda arılar hakkında daha çok şey öğrendikçe bizim sözüm ona üstün gücümüzün giderek daha az övülmeye değer hale geldiği görülecek. Bakın buraya kadar da yeter. Dünyayı kavrama konusunda verili olan bilgilerden çok daha fazlasını sunduğu. Verili bilgi diye bir şey söylemedik. Dünyayı kavrama diye zaten hiçbir şey söylenmedi. Anlaşılması güç görünen matematik sistemlerinin çözülmesine yardımcı olduğu matematik sistemleri diye bir şey söylemedik. Duyusal algılamaya dayalı bir modelin temel alınması gerektiğine işaret ettiği, duyusal algılamayla alakalı bir şeyden bahsetmedik. İnsanların tüm canlı varlıkların üzerinde bir kapasiteleri olduğu fikrini sarstığı, üstün gücümüzün giderek daha az övülmeye değer hale geldiği demiş. Evet. Kuantum fiziğindeki dinamiklerin yeniden adlam, e, anlamlandırmasına zemin hazırladığı kuantum fiziği ile alakalı bir şey demedi. Demek ki cevap Deniz arkadaşlar.